Kadıköy'de inanılmaz bir dehşet yaşandı. Elektriği kesilince sayaca bakmaya giden kiracı tekme tokat saldırıya uğradı. Kiracı ev sahibini ve kardeşini suçladı. Karşı tarafsa bambaşka şeyler anlattı ve kavga yargıya taşındı.
Tekme tokat giriştiler işte.
Yani bu bir kurgu mu diyorsun?
Kesinlikle kurgu.
Tekmelendi, yumruklandı. Merdiven aralığında kabusu yaşadı. İddiaya göre bu dehşetin arkasında ev sahibiyle kiracının tahliye kavgası vardı.
E, bu konu hakkında konuşalım.
Evden çıkmamız konusunda ısrarcı oldu.
Siz darp ettirmediniz.
Yok yok ki söz konusu bile değil.
Kundakçı ailesi bir yıl önce Kadıköy'de Gökhan Yıldız'a ait daireye taşınmıştı.
Borçla aldım, borçla aldığım için de kirayı vermek zorunda kaldım.
Ama hani o tam fiyatların yükseldiği dönem. Ondan sonra bize çıkın dediler.
Gökhan Yıldız yıllarca bu apartmanda apartman görevlisi olarak çalıştı. Ailesiyle birlikte de bu dairede yaşıyordu ama altı ay önce işine son verildi. O da kendi evine geçmek istedi. Ve böylece anlaşmazlık defteri açıldı.
Dedim ki beni çıkarıyorlar ama bugün çık demiyorum sana bak. Daha altı ayımız var, uzun bir süreç var.
Evden çıkmamız konusunda ısrarcı oldu. Yani bir e, o, o anlamda bir uzlaşma teklifinde bulunmadı.
Dedim e, mağdurum, gidecek bir yerim yok. Duygu sömürüsü yapma bana diyor.
Uzlaşmazlık sürerken dört gün önce dairenin elektriği kesildi.
Kardeşleri geldi. Burada işte zaten elektriği kesmişler.
Göker Kundakçı sayaca bakmak için aşağı indi.
Buyurun. Sizin e, sözleşmeniz dolmuş, tamam mı?
Bir saniye polisi arıyorum ben.
Göker Kundakçı polisi aramak isteyince iki kişi saldırıya geçti. Biri yakasına yapıştı, diğeri yumruklamaya başladı. Göker Kundakçı ellerinden kurtulamadı. Saldırganlar tekmeyle yumrukla kiracıyı darp etmeye devam etti. O dehşetin arkasında ev sahibinin olduğunu savunan kiracı şikayetçi oldu. Siz kiracınızı dövdürdünüz mü?
Hayır, asla öyle bir şey olmadı. Söz konusu bile değil.
Şu an çok iyi değiliz yani işte eve korkarak giriyoruz zaten iki gündür.
Bunları kurgulayabilecek bir kapasiteye sahip. Tamamen e, şu anda algı oluşturuyor.
Anlaşmazlıkta son sözü yargı söyleyecek.
Show Haber WhatsApp ihbar hattı sıfır beş yüz otuz altı iki yüz altmış altı doksan çift sıfır, sıfır beş yüz otuz altı iki yüz altmış altı doksan sıfır iki.